Değerli takipçilerim, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere bir önceki videomda bahsettiğim kök maaş hesabını anlatacağım size. dört A S G K emeklisi ile dört B S G K emeklisinin yedi bin beş yüzün altında özellikle maaş alanlar için kök maaşı önemli. Temmuz iki bin yirmi üçte biliyorsunuz enflasyon farkıyla beraber Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı refah payı da var. E, Bu videomda önce kök maaşını hesap edeceğim. Bundan sonraki videomda da e, olabilecek e, maaş zamları ve refah payları neler olacak onları göreceğiz. E, Videomuza geçelim. Arkadaşlar e, öncelikle videoya başlamadan önce e, bugün e, iki gün önce yapmış olduğum videoda e, birçok şeyden bahsetmiştim. Bunlarla ilgili çok güzel dönüşler oldu. E, Herkese çok çok teşekkür ederim. E, Kanalımız büyüyor. Sayımız gitgide artıyor. E, WhatsApp'tan ve telefondan ulaşma, ulaşmaya çalışan arkadaşlara oldukça yardım etmeye çalışıyorum. Bazen geç dinliyorum e, ama e, elimden mümkün olduğu müddetçe cevap vermeye çalışıyorum. E, bugün emekli aylık bilgisini e, kısmını inceleyeceğiz size, analiz edeceğiz. E-Devlet üzerindeki e, emekli aylık bilgisi kısmını. E, ve kök maaş nasıl hesaplanır, nedir, nasıldır bunların hep beraber incelemesine başlayalım. E, bu videoda e, bahsedeceğimiz şeyler: kök maaş nedir? E, beş bin beş yüz ona on dokuz nedir? E-Devlet üzerinden maaş hesap ayrıntıları, emekli aylık bilgisi kısmının analizi, dört A S G K emeklisi kök maaş hesabı, dört B Bağkur emeklisi kök maaş hesabı şeklinde ayırdık. Ee, hemen akabinde bir video daha yapacağım. Burada da e, Temmuz ayında olabilecek maaş zammı, enflasyon zammı, enflasyon farkı e, ve bununla beraber yedi bin beş yüz üzerinde alanlar için biliyorsunuz haksızlık vardı. Bunlarla ilgili maaş zamlarını da ayrıca anlatacağım size. Şimdi emekli kök maaşı nedir? Ee, çalışma hayatı boyunca çalışanın hizmetleri sırasında maaşından prim adı e, ile belli oranda kesilen ve işverenin de belli oranda katkısıyla biriktirilen primlerin emekli olduktan sonra aylık emekli maaşı şeklinde ödenen çıplak maaştır. Ülkemizde mevcut olan enflasyon, asgari ücret tutarının düşük olması, geçim sıkıntısı, hayat pahalılığı gibi nedenlerle iki bin on dokuz yılında emekli aylıklarına tuhaf bir uygulama başlatıldı.
Emekli aylıkları o kadar düştü ki beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na eklenen ek on dokuzuncu madde ile emekli aylıklarının bin T L'nin düşük olmayacağı, düşük olursa aradaki farkın hazineden tahsil edileceği hükme bağlanmıştı. Bu iki bin on dokuzda bu beş bin beş yüz ona on dokuz dediğimiz, e, kısım hazine desteği ilk defa iki bin on dokuz yılında, e, ortaya çıktı. E, ondan sonra her maaş zammıyla beraber uygulanmaya başladı. İlk kez iki bin on dokuz yılında uygulanmaya başlanan bu yöntem ile emekli aylıklarının güncel geçim standartlarına getirilmesi amaçlanmıştı. Ancak kök maaşların çok altta kalması, bu beş bin beş yüz on on dokuz maddesiyle her defasında kanun ile hazine yardımı yapılması, e, akabinde bazı aksaklıklara da sebep olmuş, olmaya da devam etmektedir. Aylık miktarının çok fazla düşmesi nedeniyle beş bin beş yüz on sayılı kanuna eklenen ek on dokuzuncu madde ile emekli aylıklarının alt sınır aylığı uygulaması, e, iki bin yirmi üçün Ocak döneminde biliyorsunuz beş bin beş yüz T L idi. beş bin beş yüz T L'ye çıkartılmıştı. iki bin yirmi üçün, e, hemen biliyorsunuz üç ay sonra Nisan ayından itibaren de bu rakam yedi bin beş yüz T L olarak ya-, yas-, yasallaşmıştı. E, beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde resmi gazetede çıkan yasa ile bir Nisan iki bin yirmi üç tarihinden itibaren emekli taban maaşı yedi bin beş yüz T L olmuş olup en düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L alan emekliler yaklaşık bir yüzde otuz altı zam ile yedi bin beş yüz T L'ye yükseltilmiştir. Fakat yedi bin beş yüz T L'nin üzerinde emekli maaşı alan emeklilere herhangi bir, e, zam veya refah payı verilmemiştir. Böylelikle çalışma hayatında yüksek prim yatıran emeklilere çok büyük haksızlık yapılmıştır. Bu durumu Çalışma Bakanı'nın açıklamasıyla Temmuz iki bin yirmi üç döneminde, e, bu enflasyon farkıyla beraber yedi bin beş yüz üzerinde alan insanlara, emeklilere refah payı ile giderileceği söylenmiştir. Ancak bu mağduriyet sadece yedi bin beş yüz T L maaş, e, alanlarda değil, ayrıca altı bin beş yüz, yedi bin, yedi bin iki yüz gibi alanlar için de geçerlidir. Yani onu da şöyle yapalım, bakalım. E, bu biliyorsunuz bir Nisan'a itibaren geçerli. beş bin beş yüz T L alan kişi yeni maaşı yedi bin beş yüz T L oldu. E, bunu bu verilen zam yüzde otuz altı nokta dört. E, beş bin yedi yüz alan kişi de yedi bin beş yüz oldu. altı bin, altı bin iki yüz, altı bin beş yüz. Yani yedi bin beş yüzün altındaki her maaş yeni emekli maaşı olarak yedi bin beş yüz olmuş oldu. E, buradaki tabloya bakacak olursanız altı bin T L emekli maaşı alan kişi de yedi bin beş yüz T L yükseltildi ama maaşı yüzde yirmi beş artmış oldu. yedi bin beş yüz alan kişi yeni emekli maaşı gene yedi bin beş yüz T L olduğu için hiçbir şekilde zam almadı. yedi bin beş yüz T L üzerinde alan kişiler de yine aynı maaşına, yani eski maaşı neyse aynı maaşını almaya devam etti. Bu şekilde zam yapılmamış oldu.
Temmuz iki bin yirmi üç ayında bu yapılan haksızlık ise yedi bin beş yüz T L emekli maaş alanlara enflasyon farkı zammı. Yani bu zam bahsettiğimiz kök maaşı üzerinden olacak. Kök maaşa eklenen enflasyon farkı yine, yine yedi bin beş yüz T L'nin altında kalırsa ya o kişiye hiç zam yapılmayacak ya da yedi bin beş yüz T L en düşük emekli maaşının yine yükseltilmesi yapılacak. Ayrıca refah payı ekleneceğini de düşünmüyorum. yedi bin beş yüz T L üzerinde alanlara ise belli oranlarda kademeli olarak enflasyon farkı ve refah payı verilmesi düşünülüyor. Bunu sonraki videomda ayrıntılı şekilde anlatacağım. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. E, yedi bin beş yüz T L üzerinde alan kişiler e, Nisan ayından itibaren, yani Mayıs, Haziran biliyorsunuz enflasyon da her ay artıyor. E, maalesef az para almış oldu. Yani eski maaşını almış oldu. Ocak ayındaki maaşı neyse e, şu anda Mayıs ayındaki maaşı da aynı. E, Nisan ayındaki beş bin beş yüz T L olan kişi de e, yedi bin beş yüze çıktı. yüzde otuz altılık bir zam yapıldı. Aradaki makas kapandı. Bu makas kapanması demek şudur. E, hiç kimse e, yüksek primden maaş yatırmasına gerek yok o açıdan bakarsak. Herkes yüksek prim yatırarak emekli olup emeklilikte rahat etmek isteyen kişiler vardı. E, bu insanlar şu anda e, mağdur duruma düştü. Bu mağduriyet de hala devam etmekte. E, seslerin yükseltmesi açısından bu duyuldu. E, Çalışma Bakanı da e, televizyon programlarında kendisi de açıkladı. E, kademeli olarak bir geçiş yapılacağını söyledi. Kök maaş, e, kök maaşa enflasyon farkı eklenecek. E, ayrıca yedi bin beş yüz üzerindeki olanlara da refah payı verilecek. Bu refah payı da e, belli kademelere koymuşlar. Mesela yedi bin beş yüz ile on bin arasındakilere refah payı biraz daha yüksek. on bin ile on iki bin arasında ya da on beş bin arasındaki olana biraz daha düşük. on beş bin ile yirmi bin arasındakine daha düşük şeklinde. Yani aşağıdan yukarıya doğru refah payları yüksek olacak. Ee, tabii en yüksek alanlar bu kısımdan pek hoşlanmayacaklar ama maalesef aradaki makasları bu şekilde kapatmış olacaklar. Sonuç olarak Mayıs iki bin yirmi üç ayı itibariyle dört A ve dört B statüsünde emekli olanların, Türkiye'miz, ülkemiz için söylüyorum. E, ülkemizde en yüksek emekli maaşı alan kişi dört B dört B için söylüyorum arkadaşlar, yirmi dört bin yedi yüz doksan üç lira. En düşük tavan maaşı ise şu an için yedi bin beş yüz T L'dir. Bu emekli tutarları kişinin prim ödeme gün sayısı, prim ödeme tutarı ve yıllara göre bağlama oranına göre değişmektedir. Burada şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Prim ödeme gün sayısının etkisi vardır ama çok değildir. Çok azdır. Ee, burada bağlanma oranlarının etkisi de vardır. Bu da çok düşüktür. Esas emekli maaşının yüksek olmasına sebep olacak şey günlük kazanç tutarıdır. Yani prim ödeme tutarıdır. Günlük kazanç tutarı ne kadar yüksek olursa bağlanacak prim aylığı da, emekli aylığı da bu şekilde daha yüksek olacaktır.
Ee, şimdi E-Devlet üzerinden maaş ayrıntılarını anlatmaya çalışacağım. Yani kök maaşımızı nasıl bulacağız ona bakacağız. Emekli olan herkes kök maaşını ve hazine yardımının tutarını öğrenmek istiyor. Çünkü e, en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz liranın ne kadar kök maaş, ne kadar hazine desteği sorularına E-Devlet üzerinden yanıt bulabiliriz. Unutmayın, her altı ayda bir yapılan emekli maaş zamları e, kök maaş, zam, e, maaş üzerinden yapılır. E-Devlet'e giriş yapın ve arama kısmına hangi statüde emekli olduysanız dört A emekli aylık bilgisi veya dört B emekli aylık bilgisi şeklinde arama yapın. Çıkan ekranda işlem kısmında detay butonuna basın. Size bunu ben ekran olarak açıklayacağım. E, statümüze göre dört A emekli aylık bilgisi ise dört A emekli aylık bilgisi şeklinde arayıp detaya basacaksınız. dört B ise dört B emekli aylık bilgisi şeklinde arama yapacaksınız. Çıkan ekranı yine detay kısmına basacaksınız. Şimdi burada arkadaşlar E Y T'li bir arkadaşımız yeni emekli oldu. E, burada size e, tek tek anlatmaya çalışacağım. Bu detaya bastığımız zaman çıkan bir ekran. Şimdi arkadaşlar e, şuradaki aylık tutar yazan kısım e, her ayın on ile on beş arasında yükleniyor. Başta burası boş gelir. Bundan dolayı e, hesaplamayı tersten yapmış olacağız. beş bin beş yüz ona on dokuz miktarı dediğimiz size bahsettiğim bu kanunla yasalaşan hazinenin e, desteğidir. Bu arkadaşın hazine desteği iki bin üç yüz yetmiş dokuz nokta seksen sekizdir. Şimdi toplam aldığımız maaş yedi, e, düşük, yani yedi bin beş yüzden düşük olanlarda bu çıktığı için biz anlıyoruz ki beş bin beş yüz ona ek on dokuz miktarı denen kısım da bir rakam varsa bu kişinin maaşı yedi bin beş yüz T L'nin altında olan bir maaştır. Bu hesapla bunun e, toplamda baktığınız zaman yedi bin beş yüz liradan e, şeyi çıkartırsak e, iki bin üç yüz yetmiş dokuz nokta iki bin seksen sekizi çıkarttığımız zaman bizim ek ödeme dahil kök maaşımız budur. beş bin yüz yirmi bir T L'dir. Yani bu arkadaşımızın maaşı yedi bin beş yüz almasına rağmen kök maaşı beş bin yüz yirmi bir T L'dir. Şimdi bu ek ödeme tutarı ne, nedir diye herkes soruyor. Bu ek ödeme tutarı da sizin e, toplam yüksek aldığınız maaşın yüzde dördüdür. Yani tersten hesap edersek yedi bin beş yüzü sıfır nokta doksan altı ile çarparsanız yedi bin iki yüz liradır. yedi bin iki yüzün yüzde dördünü alırsanız iki yüz seksen sekiz nokta kırk altı. Bu iki yüz seksen sekiz nokta kırk altı ek ödeme tutarı yedi bin beş yüzün üzerindeki e, emekli için değişebiliyor ama yedi bin beş yüzün altındaki emekli için hep sabittir. Yani burada bahsettiğim kök maaş şu aylık tutar ve ek ödemenin toplamıdır arkadaşlar. Tersten biz burada hesabını yaptık ama ya on ile on beş arasında geldiği zaman aylık tutarı, ek ödeme tutarını toplayın. Şu ikisinin toplamı sizin e, emekli kök maaşınızdır. Bu altındaki satırda da beş bin beş yüz ona on dokuz miktar dediği kısımda devletin verdiği hazine desteğidir arkadaşlar. iki bin üç yüz yetmiş dokuz nokta seksen sekiz.
Burada e, emekli aylık bilginizi açtığınız zaman dönemi görürsünüz. Şimdi Mayıs dönemi yaklaşıyor. Mayıs dönemi olarak yazıldı. Yani Mayıs dönemindeyiz. Emekli maaşları alınacak ayın on yedisine itibaren. E, ama dediğim gibi aylık tutar on ile on beş arası yüklendiği için henüz daha burada yok. Yani bu ayın on beşinde genellikle yükleniyor. Ayın on beşinde bu rakam gelecek. Gerçek kök maaşınızı bulacaksınız ama bu şekilde de tersten de hesap yapabilirsiniz. Birikmiş aylık tutar var. Bu birikmiş aylık tutar geçmiş aydan kalan bir alacağı varsa e, emeklinin dört yüz bir nokta yirmi altı mesela. Bunu S G K hesap etmiş. Ayrıca bu rakamı da buraya yazıyor. Kesin tutarı var. Bu kesin tutarı da arkadaşlar yanlış hesaplama yaparsa S G K ya da yüksek maaş bağladıysa ya da e, emekli olduktan sonra prim günü iptali varsa e, ya da şöyle söyleyeyim e, nafaka borcu var ve e, S G K'dan bu nafaka borcu kesilecekse e, en çok kesilen de söyleyeyim muayene ve ilaç katkı payları varsa bunlar e, buraya gelir kesin tutarı ve aylıktan düşmüş olur. Bu anlattığım dört A emekli aylık bilgisi, yani e, kök maaşın dört A emekli aylık bilgisi için kök maaşın hesabıdır. Ben bunu bu şekilde gösterdim. Bir de şu şekilde de göstereyim. Kök maaş yani e, eşittir aylık tutarla ek ödemenin toplamıdır. Toplam aylık maaş da burada kök maaşla beş bin beş yüz ona on dokuz miktarı toplanıyor ve kesin tutarından çıkartıyor. yedi bin beş yüz T L'nin üzerinde alanlarda beş bin beş yüz ona on dokuz miktarı yani hazine desteği sıfırdır. Yani şunu diyebilirler, diyebilirsiniz ki beş bin beş yüz ona on dokuz bende yazmıyor ya da sıfır. Bu yazmaması yedi bin beş yüz üzerinde maaş aldığınız içindir. dört A statüsündeki E Y T'li emekli arkadaşımın maaş hesabı ise bakarsak eğer kök maaşı dört bin sekiz yüz otuz iki nokta elli dört. Bunun yüzde dört, yedi bin beş yüz, yedi bin iki yüzün yüzde dördü var. iki yüz seksen sekiz nokta kırk altı. Toplam kök maaşı beş bin yüz yirmi bir T L'dir arkadaşlar. Toplam beş bin yüz yirmi bir T L'de iki bin üç yüz yetmiş dokuz e, hazine desteğini ekleyip kesintisi biraz önce baktık sıfırdı. Onu çıkarttığımız zaman buranın yedi bin beş yüz T L'ye tamamlandığını görüyorsunuz. E, kolay hesap, yani tekrar bakmamıza gerek var mı? Ben yine de göstereyim. Aylık tutar ve ek ödeme toplamı kök maaşınızdır. beş bin beş yüz ona on dokuz miktarı da e, hazine desteğidir. Burada yazılı olmadığı için tersten yaptık işlemi. yedi bin beş yüz T L'den e, çünkü alacağımız rakam şurada, biz bunu rakam olarak gördüysek eğer anlıyoruz ki burada hazine desteği var. Yani yedi bin beş yüzün altına maaş alıyor. yedi bin beş yüzün iki bin üç yüz yetmiş dokuzu çıkarttığımız zaman beş bin yüz yirmi bir T L bu arkadaşımızın kök maaşı vardır.
Ek ödemeyi ben buraya hani çok gerekli bir şey değil ama ben buraya gene hesabını yaptım. Bu nedir diye soranlar için. Bu da yedi bin beş yüzden işte e, sıfır nokta altı ile çarpı yedi bin iki yüz lira çıkar. yüzde dördü de iki yüz seksen sekiz nokta kırk altıda e, ek ödeme tutarıdır. Kesintiler burada yazar arkadaşlar. Bahsettiğim kesintiler, muayene, ilaç, S G K borcu. Dönem bu tarafta yazılır. Aylık tutarda geçmiş dönemden kalan bir rakam varsa, alacağım varsa o bu tarafa yazılmış olur. Şimdi bu anlattığım dört A içindi. dört B'ye geçelim. dört B'ye girdiğim zaman ekran değişiyor arkadaşlar. Şimdi e, ben bu dört B'yi koymamın sebebi e, dört B istasyonunda emekli olan arkadaşlar e, bu ekranı açacaklar, bir bakacaklar ki ekranda beş bin beş yüz on on dokuz dediğimiz yer yok. Yani bakıyoruz burada. Brüt aylık tutar var şurada. Arkasından ek ödeme tutarı gene aynı rakam iki yüz seksen sekiz nokta kırk altı toplam tutar var. Ama baktığımız zaman burada bu arkadaşın kök maaşını hesap etmek için gerekli olan e, hazine desteği gözükmüyor. Ama şurada şöyle bir şey var, bakın burayı açtığımız zaman. dört B emekli aylık bilgilerinde e, barkodlu belgesi oluşturmak istiyor musunuz şeklinde bir yer vardır. Şuraya tıklayın şeklinde gelir. Biz buna tıkladığımız zaman basalım. Ekran şu şekilde gelecek. Burada ayrıntıyı görebiliyorsunuz. Bakın. Burada gene aylık tutarın yedi bin iki yüz on bir nokta elli dört, ek ödemenin iki yüz seksen sekiz nokta kırk altı ile eklenmesiyle yedi bin beş yüz olduğunu görüyorsunuz. Ee, ama esas şuna bakacaksınız. Ek madde on dokuz intibak, yani bu beş bin beş yüz on dokuz dediğimiz rakam burada var bakın iki bin iki yüz doksan altı nokta doksan üç. Toplam alacağın kişi de e, rakamı da zaten yedi bin beş yüz. Bu hesabı da yapalım. Bu arkadaşın da kök maaşını hesap etmiş olalım. Toplam maaşı yedi bin beş yüz liraydı. Tersten geliyorum tekrar. Ee, ek madde on dokuz intibak fark tutarı, geri döneyim tekrar. iki bin iki yüz doksan altı nokta doksan üçtü. Ee, bundan çıkarttığımız zaman ek ödeme dahil bu arkadaşın kök maaşı beş bin iki yüz üç nokta sıfır yedi. Yarın bir gün Temmuz'da zam olduğu zaman enflasyon farkı zamı her altı ayda bir e, emeklere verilen zam esasında bu rakam üzerinden yapılıyor. Ama ne oluyor? Gene yedi bin beş yüzün altında kalırsa eğer bu kök e, en düşük emekli maaşını o beş bin beş yüz ona on dokuz maddesiyle gene yukarı çekerek yedi bin beş yüze sekiz bin beş yüz dokuz bin yaparak gene ona tamamlamış oluyor hazine desteğiyle. Ama dediğim gibi bu sefer e, çok fazla bir değişeceğini, çok büyük, büyük bir rakam artacağını düşünmüyorum. E, çünkü aradaki makas çok e, yedi bin beş yüz lira alanlarla kapandı. Burada bu yüzde otuz altılık zam aldığı için bu sefer e, bu rakam üzerinden zam yapılacağını, enflasyon farkının bu e, rakam üzerinden zam yapılacağını düşünüyorum. E, belki şu kök en düşük e, emekli maaşı olan yedi bin beş yüz lirayı e, belki sekiz bin beş yüz, dokuz bin gibi bir rakama çıkartılabilirler diye düşünüyorum.
E, yedi bin beş yüz T L'nin üstünde alanlar da ek madde on dokuz gene aynı şekilde dört B'de de fark tutarı yani hazine desteği sıfır olarak gözükecektir. E, bununla da anlaşılmayan bir durum olacağını zannetmiyorum. Tekrar döneyim. E, arkadaşlar bu e, videomda e, sonraki videom Temmuz iki bin yirmi üç ayında memur, S G K ve Bağkur emeklilerine yapılacak olan tahmini zam oranları. Çünkü biliyorsunuz Ocak, Şubat, Mart, Nisan zam oranları belli oldu. Şey, enflasyon farkları belli oldu. Yani o yüzde on beş civarında filan. Benim tahmin ediyorum yüzde yirmi ikiyi yüzde yirmi üç civarında e, Merkez Bankası'nın e, enflasyon verileri, tahmini enflasyon verileri zaten bu civarda en fazla yüzde yirmi beş olacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir şey, dediğim gibi yedi bin beş yüz T L üzerine maaş alanlara uygulanacak bir kademeli refah payı bu yapıldı. E, bu tabii bu hükümet tarafından yapıldı. Hükümet e, bunu dosya haline getirmiş bakanın açıklamasına göre. Hani bakanın değişmesi ya da hükümetin değişmesi bu uygulanmayacak anlamına gelmez. Zaten e, hangi e, muhalefetle ya da iktidarda e, başa gelecek olursa bu dosyanın mecburen uygulanacağını düşünüyorum. E, çünkü yapılan haksızlık belliydi ve bu haksızlıktan dolayı e, birçok kişi, e, yani herkes aşağı yukarı e, isyanda bulundu yani. E, bundan dolayı nasıl uygulanacak, en düşük emekli maaşı değişecek mi? Bu konuyu sizle beraber e, inceleyeceğiz. E, burada kök maaş sorusuna elimden geldiği kadar cevap vermeye çalıştım. E, kanalıma abone olup videomu paylaşıp bana destek olabilirsiniz. İlgi ve alakanıza çok teşekkür ediyorum. E, yeni bir videoda e, tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.